Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı bakla yemeği yapacağız. Zeytinyağlı bakla yemeğime başlamadan önce kullanacağım malzemeleri sayayım sizlere. 1 kilo bakla kullandım. Baklayı öncelikle temizledim, yıkadım. Baklayı temizlerken su hazırladım. Suyun içine bir kaşık un koydum. O şekilde yıkadım, hazırladım, beklettim. Çünkü malzemeler hazırlanırken de bir bekleme süresi olduğu için bunu mutlaka uygulayın. Neden suyun içine un koyup karıştırıp sonra baklayı koyuyoruz? Çünkü baklalar kararmıyor. Baklalar kararmasın diye bu şekilde yapın. Şimdi hemen pişirmeye başlayacağım. Çok beklemeyecek. Pişireceğim hemen. Bir baş orta boy soğan doğradım. 4 adet sarımsak doğradım. Yeşil soğan doğradım. Yeşil soğanı da 4 adet kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve arkadaşlar olmazsa olmazım zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağlı bakla yemeğimize başlayalım. Ben büyük bir tencere kullanacağım. Hemen bir altını açıyoruz. Ben önce baklaları kavuruyorum. Hemen başlayalım. Yağımızı da 5 kaşık zeytinyağı kullanacağım. Tencerenin altını açtım. 5 kaşık zeytinyağımı koyacağım. Önce baklayı kavuracağım, daha sonra soğanı koyacağım.
Pişerken içine 1 tatlı kaşığı şekerimi ve 1 tatlı kaşığı tuzumu da koyup öyle pişireceğim. Kavuracağım baklayı. Bir daha karıştıralım. Yemekleri pişirirken her zaman kapağını kapatarak pişirmeye çalışın. Baklalarım kavruluyor. Sulanma bittikten sonra soğanları koyup soğanlarla beraber baklayı tekrar kavurmaya devam edeceğim. Baklalarım 10 dakika falan kavruldu. Yeşil soğanımı koyuyorum. Kuru soğanımı koyuyorum. Ve sarımsağımı koyuyorum. Baklayı çok fazla aşırı derecede karıştırmayın. Çok hassas bir sebze olduğu için çabucak parçalanır. Bakla Nisan ayının sebzesidir. Baklayı tam 5 dakikadır dokunmadım. Şimdi açıp bakıyoruz. Baklayı kısık ateşte kavuracağım. 1 su bardağı da sıcak su koyacağım içine. Bakla normal ateşte biraz fokurdadıktan sonra kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Çok fazla karıştırmadan pişiriyoruz. Bu arada 1 kilo bakla kullanıyorum. Bakın şöyle gösterelim yakından. Suyumuz çekti. Çok az bir su kaldı. Bu su da kalabilir zaten. Hemen altını kapatıp üzerinden biraz zeytinyağı gezdireceğim ve bekleteceğim soğumaya. Şöyle biraz zeytinyağı gezdirelim. Çok azıcık. Bakın baklamız soğudu. Çok fazla suyu kalmamış. Baklayı yemek için sarımsaklı yoğurt hazırladık. Sarımsaklı yoğurdun üzerine sos hazırlıyoruz. Sos içinde 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı da sumak kullandım. Şimdi bakla yemeğimizi tabağa alalım. Bakla yemeğine isterseniz karabiber ve kimyon kullanabilirsiniz. Benim baharatla aram çok iyi olmadığı için koymadım. Bakın şimdi de baklamızı yoğurtluyoruz. Yoğurdun içine tuz ve sarımsak koyduk. Üzerine de sosumuzu gezdiriyoruz ve bakla yemeğimiz yemeğe hazır. Bir yemek videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Bir dahaki yemek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.